A Para ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler. Portföy yönetimine hoş geldiniz. Her gün olduğu gibi bugün de ekonomist Belgin Maviş ile birlikte iç ve dış piyasaların gündemini konuşacağız. Hemen Belgin Hanım'a dönüyorum. Günaydınlar, hoş geldiniz Belgin Hanım.
Günaydın Aysun, hoş bulduk.
Evet, yine gündemin yoğun olduğu bir süreçteyiz. Başkan Erdoğan'ın yaptığı açıklamalar sonrasında iç piyasada biraz daha fiyat hareketleri yön değiştirmiş durumda. Şimdi hepsini tek tek konuşacağız. Borsayla başlayalım.
Başlayalım.
Bugün yine bir miktar düşüş eğiliminde bir başlangıç yaptı ama sektörlere baktığımızda bankacılık sektöründe sınırlı da olsa pozitif bir ayrışma var. Birazdan bankacılık endeksine de bakacağız. 1805 puanda %4.56'lık bir geri çekilme söz konusu. Galiba önemli destek noktalarına da ulaşmış durumda. Ne dersiniz, borsa tarafındaki bu hareketi nasıl değerlendiriyorsunuz? Birazdan değineceğiz ama bankacılık sektöründeki gelişmeler de önemli. Dün akşam saatlerinde de Merkez Bankası ve Hazine'den de korumalı mevduatlara ilişkin önemli açıklamalar, detaylar geldi. Hepsini konuşacağız. Sözü size bırakayım.
Evet, şimdi onun detayları belli oldu. Tabii bu bir geçiş süreci olduğu için Borsa İstanbul tarafındaki hareketin biraz abartılı olduğunu da belirteyim. Yani 2 sent seviyesindeki bir hedef değerimiz vardı ve biz 2200'lerin üzerindeyken bu yaklaşık olarak 1.46 sent seviyesindeydi. Hani öyle bir noktaya gelmiştik ki kur yukarı, borsa yukarı noktasındaydı. Çünkü TL bazlı bir yükselişimiz vardı. Dolar bazlı değildi. Şimdi doların düşmesiyle birlikte, yani 18'lerden 13'ler seviyesine geri çekilmesiyle birlikte Borsa İstanbul'da devre kesicilerin devreye girdiği bir satış baskısıyla karşılaştık. Aslında göstergeler aşırı alım bölgesindeydi. Yani teknik olarak bu satışı işaret ediyordu. Ancak bu denli sert, bu denli devre kesicilerin devreye girdiği satışların olmaması gerekiyordu diye düşünüyorum ben. Ve dün de bunu ifade ettim. Özellikle endeksteki bu geri çekilme hareketinde yukarı çıkıştaki yükselişler artık sürekli rekorlar düzeyinde olduğu için geri çekilmeler de buna bağlı olarak aynı sertlikte gerçekleşiyor. Şimdi <clears throat> orta vadeli, özür dilerim. <clears throat> Orta vadeli trend desteğimiz 1881'ler seviyesindeydi. Şu anda bu seviyenin de altındayız. O yüzden dikkatli olmamız gereken bir eşik değere gelmiş bulunmaktayız. 21 günlükler 1964 seviyesinde, 50 günlükler 1793 seviyesinde ve 100 günlüklere baktığımızda 1654 seviyesinde. Bunlar oldukça önemli seviyeler. Biz şu anda 21 günlüğün altına sarkmış durumdayız. O yüzden özellikle kredide olanların satışlarını da gördük dün itibariyle devre kesicilerin girmesiyle, çünkü teminatlar tarafı sıkıntıydı. Vadeli tarafta da gün boyunca satıcılıydı. Aslında ilk başlangıç noktası BIST'le vadeli arasındaki uyumsuzluğun maksimum seviyeye çıkmasıyla olmuştu. Dolayısıyla Bu geri çekilme hareketinde korkuların da tetiklendiği, aynı zamanda da döviz tarafındaki yükselişte sadece dövize yönelen yatırımcının TL enstrümanlardan uzaklaşması ve borsadaki bu yükselişi fırsata çevirmesiydi. Ancak burada tabii ki yeni düzenleme ile birlikte bu değişim, dönüşüm zamanı biraz sancılı olacak borsa tarafında. Bir kısım paranın mevduat tarafına, özellikle de dövizdeki hesabın TL'ye çevirip mevduat, döviz korumalı mevduata dönmesi sürecinde borsada bu teknik seviyeler test edilecektir. Şimdi 50 günlükler 1793. Bugünkü kapanış son derece önemli. Eğer biz bugün 1803 puanın üzerinde kapanış gerçekleştiremezsek 50 günlükler test edilebilir her an. O da 1793'ler seviyesini kabaca 1790'lar seviyesi diyebiliriz. Dikkatle takip etmemiz gereken seviye. Şimdi 2200'lerin üzerinden hızlı bir şekilde 1700 seviyeleri telaffuz ettik. Özellikle hareketin ikinci etabı 1965 desteğinin kırılmasıyla oldu. Geldi oradan vurdu döndü ama <clears throat> ikinci gelişinde tekrar o seviyeye geldiğinde o dönüşü gerçekleştiremedi. Burada para çıkışı var mı? Hayır. Yabancı oranında bir değişim var mı? Hayır. Bilakis yabancı borsada günlük bazda da hareketlerine devam ediyor. Farklı hisseler, farklı sektörlerde günlük bazda, haftalık bazda iş yatırımın da bu konuda bazı değerlendirmeleri var. Örnek hisse bazlı olarak baktığımızda mesela yabancı oranı artan hisseler kategorisine koyduğu iş yatırımın Anadolu Efes, Deva, Enerjisa, Esen ve Rus var. Bununla birlikte yine yabancı oranı sürekli artan hisseler olarak bir kategorisi var. Orada da Aksu Enerji, Anadolu Sigorta gibi hisseler var. Yani yabancı burada %42'nin biraz üzerindeki payla devam ediyor. Ama yerli yatırımcı <clears throat> tedirgin ve yeni bir ortalama yapmak için henüz erken buluyor bunu. O yüzdendir ki bugün itibariyle baktığımızda geri çekilmelerde 1803 seviyesinde tutunamazsak aklımızda bulunması gereken seviye 50 günlük ortalamalar olan 1790 olacak.
Şimdi borsa tarafında aslında siz de bahsettiğiniz bazı hisselerde tabii hani yabancı yatırımcı ağırlığı önemli ama borsada hızlı bir ivmelenme varken şirketlerin döviz pozisyonlarına bakıyorduk. Çünkü kur tarafında da bir yükseliş varken döviz pozisyonu olan, özellikle de ihracat, üretim ihracat gerçekleştiren şirketlerdeki döviz pozisyonuna bağlı olarak alımların da gerçekleştiğini görüyorduk. Bu konuyla ilgili nasıl bir izleniminiz var? Çünkü şu andaki satışlarda daha çok yorum olarak şunu duyuyoruz. Dövizde, kurda geri çekilmeyle birlikte hem euroda hem dolardaki TL karşısındaki kayıpla birlikte hisselerde de bir çıkış söz konusu. Çünkü döviz hesaplarında bir erime de söz konusu. Bu konuya katılıyor musunuz ya da ne ölçüde borsayı yönlendirebilecek bir hacmi var, ne dersiniz?
Şimdi ihracat yapan neredeyse tüm firmalara saldırılar, hepsinin kasasında döviz olduğu düşüncesi ne kadar yanlışsa, çünkü onlar sürekli hareket eden mekanizmalardır şirketler.
Ve muhasebe kayıtlarına göre elbette ki onların döviz girişleri ve beraberinde ödemeleri de söz konusu olacaktır. Yapılan ihracat anlaşmaları, sözleşmeler, ödeme tarihleri açısından. Dolayısıyla o hareket ne kadar yanlıştıysa kurulan mantık, aynı şekilde aynı hızda para çıkması da o denli yanlıştı. Tabii hisse senedi alırken yatırımcının bunlarda seçici olması ve bir takım kriterleri karşılayıp karşılamadığına da bakması gerekiyor. Sırf kasasında döviz tutuyor diye o şirketin esas faaliyet karını göz ardı edemezsiniz. Çünkü o dönemsel bir karlılık söz konusudur. Bir sonraki dönemde ya da bir sonraki çeyrekte o karı elde edemeyebilir. Ya da piyasayı, küresel piyasalardaki hareketleri beğenmemiştir. Kendini hedge etmek için döviz pozisyonunu arttırmış olabilir. Bu onun kötü bir firma olduğunu göstermediği gibi karlılığının da tüm çeyreklerde devam edeceğini göstermeyecektir. Bu kriterlere dikkat edilmediği için bu korkuyla birlikte, kurdaki düşüşle birlikte onların karlılıklarının da düşeceği gibi bir varsayım ortaya çıkmış oldu. Dolayısıyla bunun da geçici bir durum olduğunu düşünüyorum ben. Bu bir aylık periyotta yeni enstrümana alışılması, bankaların bu konuda özellikle bireysel bölümlerine çok görevler düşüyor. Bunların yatırımcılara, mudilere anlatılması zaman alacak. Ancak şu gerçek de var ki geri çekilmeler Borsa İstanbul tarafında özellikle ihracat yapan firmalar dahil olmak üzere, çünkü onlar merkez bankalarından her gün günlük ileriye dönük kur almaya başlayacaklar. Bu da onların hani son günlerin o moda deyimi var ya, belirsizlik, öngörememe, bu olasılığı ortadan kaldıracak. Dolayısıyla bu anlamda rekabet gücünü arttırırken bu firmaların aynı zamanda borsa yatırımcısının da bu düşüşte onlara tekrardan alabilme fırsatını da vermiş olacak. Holdingler bu konuda en sert satışlarla karşılaşmıştı ki yükseliş esnasında, yani düşüşten sonradan 2 gün öncesine kadar holdinglerde ciddi bir destek vardı ve bunların özellikle ihracat şirketlerinde, otomotiv sektöründe bunu daha fazla görmüştük. Şimdi ne oldu peki? Onlar kötü şirketler mi oldu, olumsuz mu oldu? Hayır. Bu bir geçiş süreci. Bu düzelene kadar da yatırımcının gerileyen şirketlere çok daha dikkatli bakması gerekiyor. Beni en çok üzenlerden bir tanesi de Ereğli gibi bir hissenin dip olması. 30-32 yıllık meslek hayatımda çok nadir gördüğüm olasılıklardır. Yani Ereğli ki aynı zamanda kendini hedge edebilen bir şirkettir. Hem döviz bazlı tutuyor bilançosunu hem de TL bazlı olarak tutuyor. Aynı zamanda da ihracat konusunda da lider. Hani nasıl bir olumsuzluk olabilir ki burada bu hisse alıcısız kalsın? Dolayısıyla bazı hareketlerin de abartılı olduğunu bu süreç içerisinde göz ardı etmemek gerekiyor. Şunu da söyleyebilir bizi izleyenler. Ereğli örneği, teşekkür ederim yönetmenimize. Ereğli örneğinde olduğu gibi keskin çıkış yaparken Neden bunu göz ardı ettiniz diyebilir. Hayır, göz ardı etmedik. Ancak Ereğli'nin üzerinde iyi bir temettü olduğunu da unutmamamız gerekiyor.
Evet, bu da aslında önemli bir konu. Aslında dün biraz daha sıcağı sıcağına yine konuştuğunuz konulardan bir tanesiydi. Belki temettü konusunu da konuşuruz. Çünkü bir süredir aslında hem pandemi sürecinin de etkisiyle birlikte karlarda düşüş ya da karların zarara dönmesiyle birlikte temettü ödemesi gerçekleştiremiyordu şirketler. Bundan sonraki süreçte tabii kısa vadede hemen uygulanması beklenir mi? O biraz da şirketin performansına, finansallarına bağlı ama temettüdeki vergi indirimi için ne söylersiniz? Dün değerlendirmişsinizdir mutlaka ama bugün ben yine sormak istiyorum. Çünkü sürekli bu konuyla ilgili yatırımcılar tarafında oluşan bir soru işareti var. Nasıl uygulanacak, nasıl yansıyacak, hangi şirketler bu konu için daha verimli?
Hı.
Ne dersiniz?
Muhasebede özellikle yani analizlerde öne çıkan işte FAVÖK kadar bundan sonraki süreç içerisinde izleyeceğimiz ve benim yıllardır bakmaya devam ettiğim bazı kriterler var. Bunlardan bir tanesi öz sermaye karlılığı, şirketlerin koymuş oldukları öz sermaye karlılığı. <laughs> Aynı zamanda da diğeri de kullanılan sermayenin karlılığı. Bunlar yatırımcısına da eğer borsaya halka açık bir şirketse yatırımcısına da temettü anlamında getiri sağlar. Ancak şirketler genellikle temettü kısmında biraz daha vergilerle karşılaştıkları için bunu vermekte biraz daha cimri davranabilirler. Ama bazı şirketlerde vardır ki işte Ereğli gibi, Aselsan örneğinde olduğu gibi düzenli temettüleriyle dikkat çekerler ve bunu yılın belli periyotlarına bölerek gerçekleştirirler. Ancak burada da bir vergi hususu karşımıza çıkıyor, bir stopajla karşı karşıya kalınabilir. Şimdi bazı yapılan düzenlemelerle birlikte şirketlerin temettü miktarını yatırımcılarıyla, ortaklarıyla paylaşabilmelerin önündeki bazı engellerin ortadan kalkması da aslında bu gelişmelerin içerisinde var. Yani üç başlık altında toplayacak olursak bu atılan adımları sadece döviz korumalı hesap, TL mevduat hesapları değil, aynı zamanda bireysel emeklilik sistemi, aynı zamanda da temettü noktasında da kazançları barındırıyor. Şu anda biz hepimiz bu geçişe odaklandık ama en az onun kadar çok güzel bir konuya değindin.
Evet.
Temettü konusu da önemli. Onunla ilgili gelişmeler de borsa için de önemli olacak. Yani hep diyoruz ya, orta vadeli olarak bu geri çekilmeler alım fırsatıdır. İşte burada aynı zamanda bireysel emeklilik fonlarının da ve buradaki devlet katkı payının da artmış olması oraya yönelişi hızlandıracak ve yatırımcıların da özellikle bireysel emeklilik fonlarına yeniden girişini sağlayacaktır. 2022'nin bence en doğru stratejisi bireysel olarak hepimizin yeniden BES tarafında kalmamız ya da girmediysek hala oraya bir an evvel girmemiz, getirileri anlamında da oldukça iyi bir yıl olacak çünkü BES tarafında.
Evet, geçelim bankacılık endeksine. Bugün pozitif bir ayrışma da söz konusuydu. Şimdi arkadaşlarımızdan rica edelim. Bankacılık endeksindeki genel görünüm nasıl?
Hı hı.
Az önce de bahsettik. Merkez Bankası ve Hazine'den Yeni mevduat sistemine ilişkin detaylar da açıklandı.
Evet.
1650 puanda %1.89'luk bir değer artışı var. Pozitif bir ayrışma var. Hem sanayi tarafta hem de BIST 100 tarafında.
Hı hı.
Tabii şu an için kamu bankalarında ama özel bankalarında yine yakın zamanda bu sistemi uygulaması bekleniyor.
Hı hı.
Ne dersiniz bankacılık sektörü için? Şimdi hep böyle endeks tarafını konuşuyoruz, hisse tarafını konuşuyoruz ama mevduatlar tarafındaki bu uygulamanın bankacılık sektöründe finansallara, kredi büyümesine nasıl bir etkisi olacak?
Şimdi özellikle ne diyorduk? Bankacılık sektörünün biraz yükselişe geriden tepki vermesindeki olumsuzluk neydi? Öz sermaye karlılığı, yükselen enflasyonun sermaye üzerinde, banka sermayeleri üzerinde yarattığı baskı. Buna sonrasındaki kurdaki harekette eklenince Eylül ayından itibaren ciddi anlamda sermaye yeterlilik rasyoları sorgulanmaya başladı bu dönem itibariyle. Nedir sermaye yeterlilik rasyosu? Burada belirlenen kriterler vardır. BDDK'nın %12 alt limiti koyduğunu biliyoruz. Kamu bankalarında bu %15'ler seviyesinde, özel bankalarda da %17, %18 aralığında. Ve dolayısıyla kamu bankalarının özellikle kredi verme dönemleri dahil olmak üzere o dönemleri yoğun bir şekilde geçirmeleri, yeni bir sermayeye ihtiyaç duymalarının yanı sıra tüm bankalar için, daha doğrusu şöyle söyleyelim, bilançolarında sermayelerini Türk lirası cinsinden tutan bankaların kurdaki bu yükseliş hareketi, sert yükseliş hareketi ciddi tahribat ve kayıpları beraberinde getirdi. Dolayısıyla bununla ilgili bir takım düzenlemeler yapılırken bu TL korumalı döviz hesapları ya da döviz korumalı TL hesapları, tam tersini söyledim. Oluşumu esnasında BDDK da boş durmadı. Bankalar için sermaye yeterlilik hesaplamalarında ortalama kur kullanım süresini uzattı. Böylelikle bankaların hareket alanını sağlarken bu uygulamada 3, 6, 9, 12 aylık periyotlarda özellikle bankalar açısından 3 aylık vadelerin biraz daha uygun hale getirdi. Ve bu neyi sağlamış olacak bundan sonra? Bankalar sermaye yeterlilik yapılarını güçlendirirken, o oranları yükseltirken aynı zamanda da TL mevduat tarafında mevduat hesaplarındaki artışla birlikte kredi noktasında rahatlama sağlayacak. Böylelikle Sayın İş Bankası Genel Müdürü'nün söylediklerine katılıyorum. Bu önümüzdeki 1-2 aylık süreç içerisinde belki o kadar da kalmayacak. Bankaların daha uygun faiz oranları ile kredi vermeleri, aynı zamanda da almış oldukları sendikasyonları daha iyi bir şekilde iç piyasaya ticari tüketici kredisi noktasına verebilmelerini sağlayacak.
Evet.
Özetle dün bankacılık endeksi 1619'dan kapandı. Şu anda 1642'deyiz. Bankacılık endeksi o sert düşüş devre kesicilere rağmen 1.79 ekside kapattı ve bu hafta eksi 3.91'lik düşüşteydi. Yani şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yine dün daha iyi bir açılış vardı bankacılık tarafında.
Evet.
%6'ları %7'leri görmüştük. Ancak bugün biraz daha düşük açılışlar var. Burada biraz da telekomla ilgili, telekom hisselerinin varlık fonuna satın almasına ilişkin bankalarla yapılan görüşmeler noktasındaki sürecin de pozitif yansıdığını hatırlatalım.
Sanayi endekse geçelim. Bugün de tabii dünkü fiyatlamaya da baktığımızda borsa tarafındaki geri çekilmeye paralel bir hareketi var. 3267 puanda %4'lük bir düşüş hareketi var. Bu haftalık performansını siz de bahsettiniz, aslında bankacılık endeksinden biraz daha geride bir performans var ama yılbaşından bugüne yine bankacılığın önünde bir performansı var kayıplara rağmen.
Doğru. Doğru. Şimdi tabii sanayi tarafında endeksin 5 yıl boyunca BIST 100'e ciddi destek verdiğini görüyoruz. Ve burada hani 3500 değil de 4500 olur mu noktasındaki şeyleri konuşuyorduk daha bundan birkaç gün öncesine kadar. Şu geçiş süreci sona erdikten sonra, ayarlamalar olduktan sonra sanayi tarafında yeniden hareketlilikleri elbette ki göreceğiz. Kurun sakinleşmesiyle birlikte ticaret hacimlerinde artış, ihracat rakamlarında yükseliş bekliyorum ben. Çünkü aynı zamanda girdi maliyetlerinin de beraberinde düşmesiyle birlikte bunların fiyatlara yansıması, hisse bazlı hareketlere yansıması gibi kademeli süreçler olacak. Burada sanayi tarafına baktığımızda 3409 kapatmış dün. %7.95 gün sonunda değer kaybetmiş. Haftalık bazda da yaklaşık %8.79 kayıp dünkü kapanışlarda. Şimdi karar anı sanayi tarafında 3150 bu seviyenin üzerindeki kapanışlar olumlu. Hatta ve hatta bunu biraz daha aşağı indirgeyelim. 3050 ve üzerindeki kapanışlar olumlu olacaktır. Biraz daha toparlanmayı beraberinde işaret edecektir. Sanayi üretim tarafında özellikle çimento sektöründe toplu iş görüşmeleri var. Onlardan gelecek her haberde çimento sektörü tarafında, üretim tarafında, sanayi tarafındaki hareketliliğe pozitif yansıyabilir. Oradaki gelişmelerin de biraz baskı yarattığını hatırlatalım ama genel itibariyle baktığımızda kur ayarlamaları, kurun belli bir banta oturmasına kadar demir çelik sektörü, otomotiv sektörü ve beyaz eşya sektöründe biraz daha satıcılı görünüm sanayi tarafını baskılayabilir. Bu haftayı böyle tamamlarız ama önümüzdeki haftadan itibaren fiyatlarda yavaş yavaş inmeyle birlikte otomotiv sektörü, ÖTV noktasındaki gelişmelerle birlikte yine otomotiv sektörü, beyaz eşya sektöründe ben açıkçası perakende dair bir hareket bekliyorum.
Evet, tabii süremizin sonuna yaklaşıyoruz. Yaklaşık 10 dakikamız var. Dolar TL ile devam edelim hemen.
Edelim.
Düşüş eğilimi bugün de devam ediyor. Tabii en sert düşüşü dün gördük. Dün gün içerisindeki en yüksek ve en düşük fiyat aralığında %40'lık bir değer kaybı var doların Türk lirası karşısında. Günlük bazda 12.4 seviyelerini görüyoruz. %0.71'lik bir geri çekilme var. Bir denge şu an için dengeye kavuşmuş durumda ama Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin açıklamaları önemliydi.
Doğru.
Kur tarafındaki geri çekilmenin devamının beklendiği konusunda önemli ifadeleri vardı. Tabii böyle dönemlerde ekonomi yönetiminin verdiği sözlü mesajlar da oldukça önemli. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Doğru. Tabii buradaki özellikle bu programın içeriğinin belli olması, bu hesaplamaların içeriğin belirlenmesiyle birlikte bu geçiş süreci biraz daha devam edecektir. Dolarda da tabii ki denge noktası nerede olacak? Bunu özellikle görmemiz gerekiyor. Yani denge noktamız bizim 10.50-12.50 bandında mı olacak? Çünkü 12.50 seviyesi ikinci pivot değerde 14.50 seviyesinden geri çekilmelerde ve yukarı yönlü hareketlerde de uzunca bir süre bu seviyeye gelmiş ve dönüş hareketlerini yaşamıştı. Şimdi tam oradayız. Daha aşağıya devam edeceğiz ve 11.50 seviyesine kadar mı geri çekileceğiz? Çünkü aradaki fark politika faizinin %14, kurun %12 ya da 11 noktasında olması ve bunun ne kadar sürdürülebilir olduğuna dair soruların cevaplanması gerekiyor bu süreç içerisinde. Özellikle buradaki detaylar da belli oldu dün. Bu ana para artı faizle vade sonunda hesap bakiyelerini alacaklar. Ancak vade bitmeden, bozuş beklemeden dönüşlerde, hesap dönüşlerinde ise hem faizden hem de buradaki dolar bazındaki getiriden de mahrum olacaklar. Özellikle buradaki başarı dolar TL'deki geri çekilmenin biraz daha kalıcı hale gelmesi için enflasyon konusundaki mücadeleye bakacağız. Buradaki o kararlı tutumun devamının gelmesi gerekiyor. Negatif TL getirileri noktasındaki durumun pozitife dönmesi. Çünkü halihazırda enflasyondaki yükseliş eğilimi ve mevcut Merkez Bankası'nın politika faizi noktasındaki gelişmeler getiri tarafını hala negatifte tutmaya devam ediyor. Yani enflasyon karşısında TL hala güçsüz. Dolara karşı biraz kazanımları söz konusu. Ancak burada hareketin 7'lerden başladığını düşünecek olursak 12.50-13 seviyesi de yüksek. Bunu da dikkate almamız gerekiyor. Sonuç itibariyle pivot noktasında duracağız mı? Yoksa yeni bir bant aralığı olan 10.50-12.50'ye mi çekileceğiz? Bugün bunun karar anı olacak.
Şimdi akışta parite ve dolar endeksi var ama süremizin sonuna yaklaşıyoruz. Dilerseniz şirket haberleriyle devam edelim.
Tamam.
Sonrasında vaktimiz kalırsa yine parite ve dolar endeksini konuşuruz. Arçelik'le başlayalım. Arkadaşlarımızdan da rica edelim. Biraz akışta bir değişiklik yapmış olduk. S&P 500 tarafından şirketin yabancı para cinsinden uzun vadeli kredi notunun teyit edildiği durağan olan not görünümünün ise negatif olarak değiştirildiği açıklandı. Arçelik tarafından yapılan açıklamada 46 lira 64 kuruş seviyesinde %2.82'lik anlık bir düşüşü görüyoruz.
Doğru. Geri çekilmelerde 42-44 bandı yeni alım için fırsat verebilecek seviyeler olarak gözüküyor. Çünkü yükseliş hareketinin ilk etabı 42-43 bandında başlamıştı. Yeniden bu seviyeye geri çekilme olursa alım fırsatı verecektir. Aynı zamanda bu düşüşün de sonlanması anlamına gelebilir.
Evet, Eczacıbaşı ilaçla devam edelim. Zepzelca markalı ilacın Türkiye'de pazarlama ve satış hakları için İspanya merkezli Pharma Mar'la lisans ve dağıtım anlaşması imzalandı, açıklandı. 7 lira seviyelerinde %2.46'lık bir prim var.
Doğru. İlaç sektörü de yine hareketlenecektir. Bu tip anlaşmalarda hisse fiyatlamalarına olumlu olarak yansıyacaktır. Hissenin 6.83-8 bandındaki hareketlerinde bugünkü kapanış önemli olacak. 7 liranın üzerindeki hareket 7.30-7.50 yükselişini beraberinde getirebilir. Takipçisi olacağız.
Evet, Gelecek Varlık Yönetimi ile devam edelim. Garanti Bankası tarafından gerçekleştirilen tahsili gecikmiş bireysel alacak satışında şirketin toplam 649.3 milyon lira ana paraya sahip iki ihaleyi kazandığı medyada yer aldı.
Hı hı.
Ve sizden de bununla ilgili yorum rica edelim.
Evet, bu Denizbank'ın da buna benzer bir haberi vardı. Şirket, bankalar özellikle ellerindeki tahsili geciken alacaklarla ilgili ana parayı alarak bu satışları yapıyorlar. Biz de bunun takipçisi olacağız tabii ki. Bu bilançolarında bir rahatlama yaratacaktır.
Goodyear lastikleriyle devam edelim. Şirketle Goodyear Tire arasında teknik destek ve lisans sözleşmesinin revize edildiği bilgisi paylaşıldı.
Hı hı.
9 lira 26 kuruş seviyesinde %3'e yaklaşan bir kayıp var.
Evet, hisse daha 17 Aralık'ta 12'ler seviyesine, 11.56'lar seviyesindeydi. Şimdi ise yeniden 9 seviyesine geldiğini görüyoruz. Ama şunu da belirtelim. Goodyear bilanço beklentisi açısından da pozitif geri çekilmeler alım fırsatı olabilir mi? İzlememiz gerekiyor.
Evet, şişe camla devam edelim. Ciner grubunun ABD'deki soda faaliyet alanı operasyonlarının %60'ının şirket tarafından devralınması kapsamındaki gerekli onayların tamamlandığı şeklinde bir bilgi var. 13 lira 99 kuruş seviyesinde %5.15'lik bir kaybı takip ediyoruz.
Evet. Ve şöyle söyleyeyim, bu geri çekilmeler şişe camda orta vadeli portföyler içinde Alım fırsatlarını da ortaya koyacaktır. İşlemler artık tamamlanmış, satış işlemi tamamlanmış ve bu süreçte bir realizasyon olarak bu geri çekilmeyi değerlendirebiliriz.
Turcas Petrol'e geçelim. Şirketle Albioma arasında Turcas Kuyucak paylarının satışına ilişkin hisse alım sözleşmesi imzalandı. Bilgisi paylaşıldı. Turcas Petrol'de de 4 lira 35 kuruş seviyesinde %1.16'lık bir prim var.
Evet, petrol fiyatlarındaki yükseliş ve bununla birlikte tabii ki Turcas'ın kendi özelindeki haber akışı olumlu. Hisse performansında kısa vadeli hedef değeri halihazırda 5.05 olarak korunuyor.
Geoteknolojiyle devam edelim. Şirketin 100 bin lira sermaye ile mikro HES araştırma geliştirmenin %50 payına karşılık gelen 500 adet paya karşılık 50 bin TL ile iştirak edildiği bilgisi paylaşıldı.
Evet, şöyle söyleyeyim, burada bir iştirak söz konusu. Son dönemdeki hareketli hisselerden bir tanesi İEOTEK. Bununla ilgili gelişmeleri de takipçisi olacağız. Gelecek vadeden şirketlerden bir tanesi.
Evet, Zorlu Enerji ile devam edelim. Şirketin %100 pay sahibi olduğu Zorlu Doğal Elektrik Üretimine sahip olduğu Tercan Hidroelektrik Santrali'nin 2.04 megawatt ve 1.90 megawatt gücündeki 4. ünitesinin iptal edilerek santralin üretim lisansında yer alan kurulu gücün santralin mevcut kurulu gücü olan acele ediyorum <laughs> 15 megawatt olarak tadil edilmesi için EPDK'ya başvuru yapıldı bilgisi paylaşıldı. 1 lira 69 kuruş seviyesinde %1.81'lik bir prim var.
Evet, Zoren'de şöyle özetleyebiliriz. Haber EPDK tarafından kabul edilmesi olumlu, başvuru yapılmış, kabul edilmiş ve bir haberin içinde 3 başlık da var. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hissedeki bedelli sermaye arttırımı sonrasında fiyat hareketlerinin sıkıştığını ve yukarı yönlü hareket içinde güç topladığını söyleyebiliriz. 1.70'in üzerindeki kapanışlar bu yükseliş eğilimini destekleyecektir. Yine 2022'de izleyeceğimiz hisselerden biri olmaya aday.
Evet, diğer şirket haberleriyle devam edelim. Sermaye artıran şirketlere bakalım. MMC Sanayi'de tahsisli sermaye artımı kararının iptal edildiği bilgisi paylaşıldı ve Selva Gıda'da da tedbir uygulama kararı geldi. 21 Ocak'a kadar brüt takas tedbiri getirilirken açığa satış ve kredili işlem yasağı da 21 Ocak'a kadar uzatıldı.
Aynı zamanda Selva'da şirketin %34 oranında bedelsiz olarak sermayesinin yükseltilmesine karar verildiğini de açıklayalım. Şöyle bir baktığımızda beyaz eşya sektöründe Kasım ayında yıllık %5 üretimin artışı, satışların %7 arttığını görüyoruz. İhracatta da %7 gerileme. Sonuç itibariyle bugün borsa yine satıcılı olabilir. Kapanış önemli olacak bizim için diyebiliriz Aysun.
Evet, şimdi biraz önce Euro dolar ve dolar endeksine değinmeden şirket haberlerine geçmiştik yatırımcılarımızla paylaşalım diye.
Evet.
Euro dolar paritesiyle devam edelim.
Hı?
1.13 seviyesinin altında bir fiyatlama söz konusu. Bugün ABD'de büyüme rakamlarının final detaylarını takip edeceğiz.
Evet.
Avrupa tarafında omikron varyantına ilişkin gelişmeler önemli. Kısıtlamalar, kapanmalar gündemde ki bazı ülkelerde bu kararlar alınmış durumda. Risk iştahı Avrupa tarafında zayıflamış durumda. 1.12.68 seviyesi %0.13'lük bir düşüş var. Aynı zamanda dolar endeksinde bir yükseliş var. Birazdan bakacağız detayına.
Evet, hemen teknik seviyeleri verelim. 21 günlükler 1.15.06'da. Bunun altındayız maalesef. 50 günlükler 1.16.73, bunun da altında. 200 günlükler ise 1.16.60, bunun da altındayız. O zaman nereye bakacağız? 1.12.68 seviyesi önemli. Yani şu anda bulunduğu seviye önemli. Bunun altında 1.11 seviyesi var. Tehlike çanları nerede çalar? Yani Euro'nun değersizleşmesi, doların ve dolar endeksinin küresel bazda değer kazanımı ise 1.10.05 seviyesi. Bu seviyeye bakacağız. Ama şu an için tehlike çanlarının uzağındayız. Olumlu ama Avrupa piyasaları için karışık seyirler, dolar için de güç toplama diyebiliriz bu döneme.
Evet, çok teşekkür ederiz. Tamamlamadan önce bir de kısa portföy önerinizi alayım.
Tabii %40 hisse senedinde duralım ama maliyet düşürmek için aceleci olmayalım. Bir piyasa normal seviyelerine otursun ama %40 hisse senedi devam edeceğiz. Biraz ekranın gerisinde kalıp izlemek için uygun bir gün olabilir.
Çok teşekkür ederiz Belgin Hanım, değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, portföy yönetiminin sonundayız. Yarın yine aynı saatte karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.